Arkadaşlar, Otomobil Tutkum kanalından herkese merhabalar. Bugün yanımızda yepyeni iki bin yirmi beş model Citroen C üç Aircross var. bir nokta iki litrelik hibrit motora sahip bu otomobili bugün anlatacağım. Aynı zamanda bunun elektrikli versiyonu da var. Ona da arabayı sürerken değinmeye çalışacağım. Şimdi yavaş yavaş otomobilin videosuna başlayalım ama öncesinde bizlere bu otomobili temin ettiği için Öztek Peugeot Citroen bayisine çok teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, şimdi otomobilin ön tarafına bakıyoruz. Hava kırk beş derece olduğu için şu an kliması da açık arabanın. Arada bir fanı çalışıyor. Ses için kusura bakmayın. Şöyle geldiğimizde gündüz led farlarımızı görüyoruz ve Citroen Berlingo'da ilk kez gördüğümüz şöyle güzel C tasarımlı, C formunda bir far bizleri karşılıyor. Onun hemen altında şöyle bir parçamız var. Burada da Citroen amblemini görüyoruz. Ayrıca buralarda böyle çıkıp buraya farklı renkli aksesuarlar da takabiliyoruz. Değişik değişik renkleri var. Aracımız Max donanım olduğu için şurada ön park sensörlerimiz ve hemen yan tarafında da şöyle sis lambalarımızı görüyoruz. Hemen aracın yan tarafına geldiğimiz zaman on yedi inç çaplı jantlar, yine Max donanımda bunlar alaşım jantlar. Alt donanımda kapaklı jantlar bizleri karşılıyor. Şöyle hemen yan tarafından kapı sesine bakıyoruz. Gayet tok gibi bir kapı sesi var. İç tarafında şöyle kumaş güzel bir kaplama kullanılmış. Aslında B segmenti otomobillerde genelde buralar önemsenmez. Sert plastik falan bırakılır. Burada hani tabii üst taraflar yine sert plastik ama onun alt tarafında şöyle yumuşak kumaş kaplamalar var. Hemen şurada bir Type-C var. Şurada da bir Type-C'miz var. İki tane Type-C'miz var. Şöyle on nokta yirmi beş inçlik bir multimedya ekranı. Dayı da bizi izliyordu şöyle. Araba dikkatini çekti tabii ki. Çünkü neden dikkatini çekti? Kendisinde de bir Citroen var. Şöyle yandan baktığımızda B segmentine göre şu dingil mesafesine bakar mısınız? iki metre altmış yedi dingil mesafesi var ve bir önceki nesil C segmentlerinin dingil mesafesiyle neredeyse aynı. Şöyle arka kapının da büyüklüğünü görüyorsunuz. Büyük olmalı çünkü burada her şey sizin konforunuz için düşünülmüş. Hani Citroen'in zaten mottosunu biliyorsunuz. Konforlu olması gerekiyor otomobillerin. Şöyle arka kapımızın iç tarafında Be Happy, mutlu ol yazıyor.
Tabii ki sert plastik ama burada açma kapama, yani kapı açma kolunun şöyle bir e, renkli olması, alüminyum gibi görünmesi güzel olmuş. Burada bir deri kaplamamız var. Otomatik zaten camımız. Tek tıkla otomatik olarak açılıyor. Kapanıyor mu tek tıkla? Tek tıkla kapanmıyor ama tek tıkla açılan bir e, arka camımız var. Ön camlar tek tıkla açılıp kapanabiliyor. Burada bak, bu da çok güzel olmuş mesela. Kapı içi saklama alanımız da beyaz olarak tasarlanmış, tıpkı buradaki deriler ve koltuk üstündeki deriler gibi. İçerisinde herhangi bir kaplama yok zaten, B segmentinden de bunu beklemiyoruz ama renkli olması güzel olmuş gerçekten. Arka tarafa geldiğimizde burada iki tane tip C var. Aşağısında da on iki voltluk bir soketimiz var. Burada bir herhangi kol dayamamız yok ama koltukların tasarımı gerçekten çok hoşuma gitti ve Max donanımda burada Advanced koltuklar var. Bildiğiniz gibi daha önceki Citroen C dört videosunda da söylemiştim. Ee, bu üst paketlerde e, ekstra kaplama malzemesi kullanılıyor, ekstra dolgu malzemesi kullanılıyor. Bu sayede daha rahat, daha konforlu bir e, oturma bizleri karşılıyor. Hemen isterseniz böyle bir arka kapıyı açmışken şöyle bir oturayım. Bakar mısınız? Bayağı da geride olmasına rağmen ön koltuk. Şöyle bir karış kadar bir diz mesafesi var. Ayaklarımı çok rahat bir şekilde koltuğun arkasına koyabiliyorum. Ve şurada ekstra bir gözümüz var. Buraya telefon falan koyabiliyoruz. Aşağısında da normal koltuk arkası saklama gözümüz, cebimiz var. Burada da yine aynı şekilde üstte de cep var. Bakalım bu kapıda ne yazıyormuş? Feel good, iyi hisset yazıyor. Arabanın arka taraftan ön tarafın görüntüsü bu şekilde. Hemen tavana da gelelim. Ön tarafta S O S tuşumuz var. Sağda solda ayrı ayrı aydınlatmamız var. Tavanda herhangi bir cam tavanımız yok. Opsiyon olarak da alamıyorsunuz. Burada yine sağda ve solda ayrı ayrı ve ortada da bir tane olmak üzere üç tane ışıklandırmamız var. Tabii ki araç regülasyonlara uygun olarak geldi. Her türlü çarpışma önleme sistemi, yaya algılama, şerit takip vesaire, onların tabela algılama sistemi hepsi var. Şimdi o otomobilin iç tarafına geldiğimizde Opel Frontera'dan ayrışan bazı yerler var. Birincisi, bu otomobilin içi çok daha eğlenceli görünüyor Frontera'dan. Tasarım tabii ki Citroen'in zaten yıllardır bildiğimiz gibi hep bir farklı tasarıma sahip otomobiller üretiyor. Bu da öyle renkli. İşte mesela bakın burada böyle bir e, head-up display gibi ama aynı zamanda da kadran. Hani ikisini birleştirmişler, güzel bir görüntü olmuş. Hani bu küçük olduğuna bakmayın, her türlü bilgiye oradan erişebiliyorsunuz. on nokta yirmi beş inç multimedya sistemi, direksiyonumuz burada.
Direksiyonun üzerinde sol tarafta hız sabitleme, limitleme e, vesaire onları ayarlayabiliyorsunuz. Sağ tarafında ses açma, kapama, telefon, multimedyayı yönlendirebiliyorsunuz. Orta tarafa geldiğimizde dörtlü flaşörümüz, kapı kilitleme tuşumuz var. Onun altında otomatik klimamız var. Çift taraflı değil, tek taraflı otomatik klimamız var. Ve onun önünde bir adet saklama gözümüz var. Bu saklama gözü aynı zamanda şöyle yakınlaşayım, bir kablosuz şarj istasyonu. Onun arkasında iki adet bardaklığımız ve tüm Peugeot'lardan ve Citroen'lerden bildiğimiz bir vites seçicimiz var. Onun arkasında elektrikli park frenimiz, onun arkasında yine bir gözümüz ve kol dayamanın altında da şöyle güzel, derin sayılabilecek bir gözümüz mevcut. İsterseniz gelin bir bagajına geçelim otomobilin. Bu arada baş mesafesine de şöyle bir göstermek istiyorum size. Yani bir karış neredeyse baş mesafesi var. Bu da gerçekten gayet güzel bir değer B segmenti bir otomobil için. Kendinizi içinde gerçekten çok ferah hissediyorsunuz. Otomobilin arka tasarımına geçtik. Arkada şöyle yine C formunda stoplar bizleri karşılıyor. Bu da yine güzel, beğendiğim bir tasarım oldu. Şu C sütunu Opel Frontera ile zaten neredeyse aynı. Daha doğrusu o Citroen'le aynı. Çünkü Citroen'de bu tasarımı görmeye biz zaten yıllardır alışmıştık. Opel Frontera da aynı tasarımla geldi. Şurada bir Citroen yazısını görüyorsunuz. Şöyle otomatik bagajımız en üst pakette de yok. Yine dediğim gibi B segmentinden bunları beklemiyoruz zaten. Şurada geri görüş kameramız var. Hemen bagajın içine geldiğimizde sıkı durun, dört yüz altmış litrelik bir bagaj var. Yani yine B segmenti bir S U V için, e, gayet iyi, yani iyi sayılabilecek değil, gayet iyi bir bagaj. Bu bagaj neden bu kadar büyük aslında, bir de o var. Birincisi piller elektrikli versiyonda ve hibrit versiyonda koltuğun altında, bagajın altında falan değil. Bu güzel. İkincisi de bunun B segmenti bir otomobil olmasına rağmen yedi kişilik versiyonları da var. yedi kişilik versiyonu sanırım elektrikli de yok ama hibritte yedi kişilik versiyon gelecek. Onun için bagaj bu kadar büyük. Tabii ki arkada iki koltuk daha açtığımız zaman bagajdan bir şey kalmayacak yedi kişilik versiyonda ama yine de yedi kişilik versiyonun bir B segmenti otomobilde sunulması, hatta C'lerde ya da D'lerde bile yedi kişilik yaptığınız zaman bagajda pek bir yer kalmıyor. Ona rağmen güzel. Şurada bir adet L E D olmayan ampulümüz var, sarı. L E D olsaydı çok daha iyi olurdu. Ama bagajın her tarafının böyle halı kaplama olması, yine arka koltuklarında kırka altmış oranında yatması, ayrıca bagajda şöyle bir ayraçlar, ayracın olması, hani hem bu tarafını da kullanabiliyor olmanız, aynı zamanda bunların olması buraya tam böyle bir dikdörtgen, e, görünüm katmış. O da güzel olmuş. Hemen altına baktığımız zaman bunun burada bir kademe daha var. Hani bunu tam aşağı indirdiğimizde şu an altta bir şey yok ama bunu üst tarafa aldığımızda burası dümdüz oluyor. Altta gizli bir bölmeniz olmuş oluyor.
Evet, şimdi bagajımızı kapatalım ve isterseniz eğer dışında anlatacak pek bir şey kalmadıysa sürüşüne geçelim yavaş yavaş. Ve evet, şimdi Citroen C üç Aircross'un içerisindeyiz. bir iki hibrit motor. Ee, tabii dışarıda yine ufak tefek hafif ucundan bahsettim. Şimdi tamamen elektrikli motordan ve benzinli motordan, bu motorların nasıl çalıştığından vesaire bahsedeceğim. Şimdi öncelikle elektriklisini de anlatayım çünkü zaten içi dışı zaten birebir aynı. Hani elektrikli versiyonunu alacağınız zaman bu otomobilin sadece motor kısmı farklı olacak. Motorları farklı olacak. Onun haricinde donanım vesaire her şeyi aynı. Şimdi elektrikli otomobilde kırk dört kilowatt saatlik bir batarya var. kırk dört kilowatt saatlik batarya küçük sayılabilecek bir batarya. Hani bu bataryanın ama bir avantajı var. L F P batarya, yani lityum demir fosfat. Bu batarya diğer lityum iyon bataryalara göre, önceki nesil bataryalara göre çok dayanıklı bir batarya. Yani mesela diğerlerine hani yüzde yirminin altına düşmemesi, yüzde seksenin üzerinde şarj edilmemesi öneriliyor ya. Bu L F P bataryalarda bunlara gerek yok. İstediğiniz gibi istediğiniz kadar şarj edebiliyorsunuz. Döngü süresi, bataryanın döngü süresi diğer eski batarya tiplerine göre çok daha yüksek. Ama verimi biraz düşük diğer bataryalara göre. Ee, kırk dört kilowatt saatlik bataryanın şehir içi menzili, gerçekçi menzilinden bahsediyorum. Kağıt üstünde dört yüz kilometrenin üstünde filan. Ama hani böyle üç yüz seksen dört yüz kilometre civarı şehir içi menzili var. Şehirler arası da üç yüz yedi üç yüz sekiz kilometre menzil diyor ama siz onu iki yüz yetmiş iki yüz seksen olarak görün. Hani şöyle, eskiden benim elektrikli otomobillere bakış açım aslında çok olumlu değildi. Ama son zamanlarda biraz daha, e, olumlu olmaya başladı. Nedeni de şu. Ya ben hani şu anda yine aynı şekilde düşünüyorum. Hani evin tek arabası olacaksa kesinlikle elektrikli araba alma taraftarı değilim ama mesela ben de şu an biliyorsunuz bir dört yüz sekiz var. Her videoda da bunu söylemiş oluyorum. Mesela eşime bir araba almayı düşünüyorum ilerleyen zamanlarda. Hani bu araba normalde böyle i yirmi tarzı ya da C üç tarzı ufak bir otomobil düşünüyordum. Ama sonra aklıma geldi, yani ikinci araba olursa zaten uzun yolu falan benim dört yüz sekizle yapacağız. Yani ikinci arabayı elektrikli alma, hani hem, e, maliyet, kullanım maliyeti açısından hem de aslında bakım vesaire gerektirmemesi açısından çok mantıklı geliyor şu an. Hani elektrikli otomobil olarak da ha, büyük elektrikli otomobillere yine öyle sıcak bakmıyorum. Her ne zaman ki şöyle bir, hani benim için menzil de aslında mantıklı düşünen bir içi, birisi için de menzil çok önemli değil. Şarj süresinin kısalması önemli.
Hani, e, burada çok büyük bir fark var. Mesela bir tane Mazda R X sekiz var, onun da videosunu çekeceğiz. Mesela R X sekizin de menziline baktığınızda o kadar çok yakıyor ki araba, hani içten yanmalı bir motor ama iki yüz iki yüz elli kilometre, üç yüz kilometre. Ama onunla uzun yola çıkmayı seviyorum. Neden seviyorum? Benzin istasyonuna giriyorum, iki dakika içerisinde dolduruyorum. Tekrar bir iki yüz üç yüz kilometre daha gidiyorum. Elektrikli arabalar da ne zaman böyle şarj süresi sekiz on dakikalara düşerse o zaman benim için çok mantıklı olacak. Neyse, elektrikli araba konusunu kapatalım. Bir elektrikli arabalarla ilgili çok daha uzun bir video yapma düşüncem var. Hani siz de yorumlarda isterseniz eğer böyle bir videonun gelmesini bana yazın. Ben de ona göre bir hırslanayım. Elektrikli araba videosu, elektrikli otomobillerle ilgili video gerçekten çevreci mi çevreci değil mi mesela? Benim en çok aklıma takılan konulardan bir tanesi o. Ee, onlarla ilgili bir videoda çekeceğim. Şimdi bir iki hibrite gelelim. Kağıt üstünde yüz otuz altı beygir görünüyor ama hibrit, e, sistemle beraber, e, yüz kırk beş beygir zaten ruhsat, yani şeyde de yüz kırk beş olarak geçiyor katalogda ama ruhsatta yüz otuz altı olarak geçiyor. E, yüz kırk beş beygirlik güç sayesinde sıfırdan yüze sekiz nokta sekiz saniyede çıkıyor. Bu gerçekten çok iyi bir değer. Yani bir beş T S I'larla mesela rakipleriyle kıyaslıyorum. Volkswagen gruptaki bir beş T S I'larla aşağı yukarı aynı performans. Şimdi otomobilin iç hacmi çok geniş. İçinde kendimi çok rahat hissediyorum. Hani B segmenti bir otomobil olmasına rağmen boyutları gayet iyi, gayet büyük. Ee, baş mesafesi özellikle hani şey gibi, ticari araç gibi, Berlingo gibi <laughs> bir iç hacim sunuyor otomobil ve daha konforlu. Ee, otomobilin süspansiyonları yine Citroen'in hani övündüğü ve bence övünmekte de çok haklı konfor konusunda. Süspansiyonları çok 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 başarılı. Yani hani normal ana akım bir markadan çok daha iyi işler çıkarabiliyor. Hani bu Citroen, e, C üç Aircross'un aslında en önemli, yani almak için birinci nedeni fiyatı. Fiyatı gerçekten çok çok uygun. Hani nasıl uygun? Ee, Çinli otomobillerin bile bir üç yüzlere, bir dört yüzlere geldiği bu piyasada bir milyon iki yüz bin liralar civarında, bir iki yüz elli civarında elektrikli otomobil sunmak sıfır kilometre çok, e, alınası kılıyor bu otomobili. Ama fiyatından dolayı görmezden gelmem gereken bazı şeyler olduğunu düşünüyorum. Hani normalde mesela bu otomobil bir altı yüz bir yedi yüz civarı olsa gözüme batacak birkaç şey var. Bunlardan bir tanesi anahtarsız giriş sisteminin olmaması. Bu arada çok ilginçtir, hayatımda hiç görmemiştim. Elektrikli <laughs> versiyonunda da anahtarla kontağı açıyorsunuz. Bu da enteresan bir şey olmuş. Cam tavan opsiyon dahilinde bile alamıyorsunuz cam tavanı. Gerek var mı? Yok. Ben kullanıyor muyum? Benim aracımda cam tavan var. altı aydır araba bende, bir defa açmışımdır ya da açmamışımdır ama görüntü olarak güzel bir görüntü veriyor tabii ki, o ayrı. Yağmur yağarken filan şöyle bir en azından perdesini açmak güzel geliyor.
Ee, onun haricinde ne yok? Makyaj aynalarında ışıklandırma yok. O da mesela bir, bence görüntüsü bakımından, tatlılığı bakımından bu otomobili, bu otomobilin en e, önemli müşterileri kadınlardan oluşuyor. Ve bence makyaj aynası, tamam her iki tarafta da makyaj aynasının olması güzel ama ışıklandırmanın olmaması bence negatif bir etki. Ama onun haricinde hani fiyatına baktığınızda, fiyatını göz önünde bulundurduğunuzda otomobilde yok yok diyebilirim. Ee, zaten biliyorsunuz artık zorunluluk bu şeylerin olması, güvenlik sistemlerinin olması, onların hepsi var. Onun haricinde ön arka park sensörümüz, geri görüş kameramız, geri görüş kamerasının çözünürlüğü biraz düşük. Ama var mı geri görüş kameramız? Var. Şimdi Citroen'in asıl övündüğü yere ve övünmekte de az önce de dediğim gibi haklı olduğu yere, konforuna gelecek olursak, bir kere otomobilin hani fiyatını bırakın, B segmenti diğer otomobillerle kıyasladığımızda ee, şeyi çok iyi. Yalıtımı, konforu çok çok iyi. Yani bir iki hibrit motorun şu an zincirli oldu biliyorsunuz. O konuyu da hemen açıyorum şimdi sizin için güzel bir bilgilendirici de bir video oluyor. Şimdi bir iki PureTech'ler bildiğiniz gibi zincirli değildi. Kayışlıydı. Kayışın avantajları neydi? Kayış yağın içinde çalıştığı için çok sessiz çalışıyordu. Ve üç silindirli bir motor olmasına rağmen içeriye herhangi bir motor sesi, titreşim de dahil olmak üzere hiçbir şey gelmiyordu. Ve yakıt tüketimine de bu yağın içinde dönen kayışın e, motorun kompakt yapısından dolayı ekstra bir avantajı vardı. Ama ilk üretilen bir iki PureTech'lerin çıkardıkları bazı problemler, servis dışı yapılan bakımlarda kullanılan e, yanlış yağlardan dolayı kayışın aşınması, yıpranması vesaire. Hani bu konuları çok araştırdığım için bu kadar emin konuşabiliyorum sizinle. Çünkü ben de bir, her bir iki PureTech motor alacak e, insan gibi ben de almadan önce çok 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 araştırdım. Hani normalde bir arabayı almadan önce bir hafta iki hafta araştırdıysam bunu bir ay araştırdım. Yabancı kaynak videoları izledim vesaire vesaire. Garanti şartlarını da tabii ki, hatta geldim servise garanti şartlarını konuştum. Ee, onlar da seksen bin kilometrede ve yüz altmış bin kilometrede iki defa kayışı ücretsiz olarak değiştirdiklerini söylediler. Çünkü kayış gerçekten pahalı. Kayış değişimi e, pahalı bir e, gider. Yani faz, masraf. E, bu masraftan dolayı bunları iyice araştırdım ve sonunda bir iki PureTech'i almaya karar verdim. Şimdi bu otomobilin bir iki PureTech'lerden avantajları neler? Birincisi tabii ki hibrit. Yarı hibrit olarak geçse de aslında tek başına elektrik motoruyla hareket edebiliyor otomobil. Ee, bu yüzden bence yarı hibritten biraz daha bir buçuk <laughs> yani hibrit. Böyle e, hibriti, hibrite biraz daha yakın bir sürüş vaat ediyor size. Zincirli olduğu için motorun gürültüsü bir iki normal PureTech'e göre biraz daha fazla.
Bu yeni güvenlik regülasyonlarından dolayı arabaların sürekli ötmesini de hiç sevmiyorum ama yeni araba alacaksanız mecbursunuz buna, hepsinde böyle sürekli ötüyor otomobiller. Ee, her neyse, her bindiğinizde kapatmanız gerekiyor. Ben de uğraşmak istemedim şu an kapatmakla. Bu zincirden dolayı yüz bin kilometreyi, yüz elli bin kilometreyi rahat bir şekilde korkmadan aşabilirsiniz. Yeter ki bakımlarını zamanında yapın. Bu arada kör nokta uyarı sistemi de var. Max donanımda olduğu için otomobil. Konfor demiştik. Konfordan nerelere nerelere geldik. Ee, şimdi duyduğuma göre, izlediğim videolara da göre elektrikli otomobillerde o elektrikli de ses olmadığı için dışarının sesini de daha az otomobilin alması için rüzgar ve teker, tekerlek sesi, elektrikli versiyonlarda yalıtım bir tık daha iyiymiş. Hani bu hibrit versiyonda yalıtım o kadar iyi değil ama yine de rüzgar sesi almadım şu ana kadar. Ee, motor teker yuvarlanma sesini de çok fazla almıyorum. Dediğim gibi bir iki hibrit motorun benzinli kısmı çalıştığı zamanki e, ses biraz var. Biraz içeriye geliyor orada. E, yalan söylemeyelim ve gerçekleri her zaman olduğu gibi söyleyelim. Evet, yine öttük. Bir, bir yerden ötüyoruz ama bilmiyorum nereden. Kendi kendine kararan iç dikiz aynası var mesela. Bu da güzel bir şey. Bundan çok kısıyor diğer markalar. Citroen kısmamış ama aynanın çerçevesiz olmasını isterdim aslında. Biraz demode duruyor çerçeveli olduğu zaman ekranlarımız. Yakıt tüketimine gelecek olursak şimdi ben bu otomobilin tüketimini henüz sıfırlamadım. Çünkü bu otomobille sürekli video falan çekildiği için, yerinde de çok çalıştığı için on litre falan görünüyor şu an. Çünkü ben de az önce yerinde bayağı bir çalıştırdım otomobili, dış çekim, iç çekim. Hava kırk iki derece. Felaket sıcak. O yüzden klimanın sürekli çalışması gerekiyor. Bu arada bilmiyorum, L E D olduğu için ekran kameralarda çok yansıma yapıyor, şey yapıyor, böyle yanıp sönme efekti olduğu için şey olmuyor. Ama yine de şöyle eğer görecekseniz size göstermeye çalışayım. Ayağımı gazdan çektiğimde şarj ışığı yanıyor, yani şarj oluyor motorumuz, elektrikli motorumuz. sıfır nokta dokuz kilowatt saatlik bir elektrik motorumuz var, küçücük. Çok hızlı doluyor, çok hızlı boşalıyor. Ee, ayağımı biraz hafif gaz yaptığımda Eco'da oluyor. Eco'da daha çok elektrik motorunun gücüyle hareket ettiriyor otomobili. Ama ne zaman ki gaza biraz fazla bastığım zaman o zaman power, e, simgesi yanıyor. Power'da da benzinli motordan güç aldığını gösteriyor bizlere. Şu an ayağımı çektiğim için şarj oluyor gördüğünüz gibi. Yerimizde durduk şu an. Şu an motorumuz kapalı. E, bu arada konfordan bahsetmişken şey, şu an hayatımızı kurtardı otomobil. E, bu arada konfordan bahsetmişken şey, şu an hayatımızı kurtardı otomobil. Geri, neyse bir şey demeyeceğim de.
Otomatik fren sisteminin nasıl hayat kurtardığını az önce gördünüz. Yeşil yandı önümdeki gitmesine rağmen bir tane beyefendi yola çıktı. Ve benim de biraz dikkatsizliğime geldi tabii ki, şöyle bir e, kameraya doğru bakıyordum. Allah'tan arkamda da araba yoktu. Araba kendi kendine stop etti. Tam yerinde devreye girdi. Tam aslında şey diyecektim, bu güvenlik önlemleri bazen çok gereksiz yere devreye giriyor. Bunun e, mesela benim dört yüz sekizde bazen böyle diyelim yaya geçiyor. Ben de yavaş yavaş gidiyorum ama yaya geçtikten sonra ben geçeceğim hızıma göre. Ayarlıyorum onu. Ona rağmen ona rağmen ne oluyor? Araba tak diye birden fren yapıyor. Beni korkutuyor bazen. Ama burada tam vaktinde, tam zamanında devreye girdi. Çok güzel bir şey gerçekten. Artık bundan sonra laf etmeyeceğim. Evet, Citroen C üç Aircross videosundan da bu kadardı. Başka bir otomobili çekmemi istiyorsanız onu da yorumlara yazmanızı istiyorum sizden. Ve videoyu da beğenirseniz, paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videodan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.